Eğrilik olanlar e, ayetlerin müteşabih olanına uyarlar demesi, işte e, kendine yontmak isteyenler müteşabih ayetlerden kendilerine bir şey çıkartıyor. Nasıl çıkartıyor mesela? E, Allah ve Resulü dediği zaman e, gördün mü diyor, bak biz Allah'a uyacağız ama Resul'e de uyacağız. Nasıl uyacağız? İşte Buhari, Müslim, Tirmizi ne söylemişse onları aldık mı Resul'e uymuş oluruz. Oradan buraya gidiyor. Halbuki Allah o hevasından bir şey konuşmaz diyor. Halbuki Allah o Allah'tan ne aldıysa size onu söyler diyor. Bu kitap size yeter diyor. Oraları görmezden geliyor. Niye? Kalbinde eğrilik var çünkü görmek istemiyor oraları. Onun için hani bazıları belki gerçekten anlayamamış olabilir. Ama şimdi söylüyorsun işte adamlara. Bak Allah diyor ki bu kitapta size her örnekten bir örnek verdik. Bu kitabı indirmemiz yetmiyor mu diyor. Ama bunlar hala ısrarla Kur'an yeter diyen zındıklar var diyor. Fasıklar var diyor. Efendim çağımızın en büyük tehlikesi diyor. Israrla kim söylüyor bunu? İşte o e, televizyonlara çıkan, medyatik olan e, ilahiyatçılar söylüyor. Yani inanmak istemiyor adam, ısrar ediyor. Hani bu bilmediğinden olamaz yani, bilmiyor diyemezsin. Çünkü bir sürü şeyi bu, bizim bu anlattığımız görüşleri duyuyorlar, dinliyorlar. Ama buna rağmen yanlışta ısrar ediyor yani. Peki, başka sorularınız, eklemek istedikleriniz var mı arkadaşlar? Mesela müteşabihatta oturma var. Oturma eylemi. Ee, işte, yani uzman olan bir kişi bunun peşine düşüyor. Ne demek oturmak? Niye cinler insanların oturdukları yere gelip oturuyor? Ayakta durmuyor mu cinler? Koşmuyor mu, yürümüyor mu? Niye oturma diyor? E bunu araştırdığın zaman oturma eylemine Kur'an yoldan çıkma, kötü işler yapma anlamını yüklemiş. Hep ikişerli. Bir normal oturma fiziki, bir de kötü işlerde bulunma anlamını yüklemiş. İşte o zaman Kur'an'ın kelimelere kendisinin anlamlar yüklediğini burada tespit etmen gerekiyor. Bunu tespit edip de çözmezsen o zaman ha cinler gitmiş yolun üstüne oturmuyor. Ya otursun, herkes oturuyor. Biz de oturuyoruz. Oturmak da zorundayız zaten. Ama Allah oturanlarla yürüyenler bir olmaz diyor. Veya savaşa gitmeyenleri siz diyor oturdunuz, daha önce gitmediniz. Öyleyse artık e, şeyde e, oturduğunuz yerde oturun diyor. Mesela e, Tevbe suresi seksen üçte. Bundan böyle Allah seni onlardan bir topluluğun yanına döndürür de yine savaşa çıkmak için senden izin isterlerse de ki kesin olarak benimle hiçbir zaman savaşa çık- çıkamazsınız ve kesin olarak benimle bir düşmana karşı savaşamazsınız. Çünkü siz oturmayı ilk defa hoş gördünüz. Öyle işte geride kalanlarla birlikte oturun. Yani burada savaşa gitmeme anlamına, yani yanlış bir hareket olarak oturma eylemini Kur'an söylüyor.
Bu
Dolayısıyla bunları Kur'an'ın kendi yöntemi, kendi sistemi üzerinden işin üzerine gittiğin zaman çözülüyor. Peki ötekiler niye gitmiyor? Çünkü atalarının kendilerine açtığı yoldan gitmek istiyorlar. Nasıl birileri atam izindeyiz deyip tapınırcasına oraya gidiyorsa onlar da aslında atalarının dinine gidiyorlar yani. Ehli sünnet dinine gidiyorlar. Şia da kendi atalarının dinine gidiyor. Herkes atasının yolundan gidiyor. Allah'ın yolundan gitmiyor yani. İşte bundan dolayı da çözemiyorlar Kur'an'ı. Çözseler bile işlerine gelmiyor.
bir de şu vardı hani madem ki beni huzurundan kovdun, bana insanların ölüp de dirilinceye kadar süre de tanıdın. Öyleyse senin kullarının önünden, arkasından, sağından, solundan yaklaşıp onları olmadık kuruntulara düşürüp saptıracağım diyordu. Onların oturma yerlerine oturup olmadık yerlere sürükleyeceğim ifadesi kullanıyor. İşte oturma yerleri ifadesi kullanırken yani hani bir ayette de diyordu ya, yakın göğü şeytanlar için süsleme birimi kıldık, taşlama birimi kıldık diyor. İşte taşlama birimi yani insanları kandıracak olan yönlerine oturur, onları böyle kandırırız mesajı veriyor İblis. İşte iblisin yolunda <laughs> yürüyenler de cinler oluyor. Cinler de vallahi biz onların oturma yerlerine oturuyorduk ama ne zaman şimdi oturacak olsak bir şihab izler diyor. Yani mutlaka onun yanlış olduğunu bildiren bir ayet karşımıza çıkıyor. Çünkü Kur'an her örnekten bir örnek vermiş, hiçbir eksik bırakmamış. Bir ayetteki kastedilen manayı mutlaka ama mutlaka başka bir ayette açıklamış. Bunu bilmek gerekiyor.
Oldu, Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Peki Ee, o zaman yarın inşallah kaçıncı ayette kaldık şimdi? Ee, altmış ikiye kadar geldik.
altmış üç
Yarın altmış üçten devam edeceğiz inşallah. İsa Aleyhisselam'ın belgeleriyle.
İnşallah.
Oldu.
Peki.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Allah razı olsun.
Orada <clears throat> bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.